İkincisi, Mesut Başkanımız hastanede konuşurken kimseye hakaret etmedi başkanım. Sadece yirmi beş yıllığına buranın tahsisini sağlığa verdiklerini söyledi. Bu kötü bir şey değil. Projeyi, ruhsatı siz verirsiniz. Sizin de orada bir emeğiniz olur. Ruhsatı verdiğiniz siz, o da bağış yaptı. Ortaklaşa bir çok güzel bir şey olur. Beraber gideriz, temelini atarız, beraber gideriz, kurdalesini keseriz. Hiç önemli değil. Ha, sizden biri çıksın. Yemin ediyorum, destekliyorum. Hemen onay veririz hepimiz birlikte. İsmini de alsın, her şeyi alsın. Hiç önemli değil. Ama bu gerçekleşmesi. Buraları siz başkanım bir şey söylemiştiniz. Onu hatırlatmak istiyorum. Geldiğiniz ilk konuşmada belediyenin önünde rozetimizi attık. Biz iş ve hizmet işi buradayız dendi. Ama rozet atılmamış galiba. Ben burada hayır yapılacak bir işe bu kadar şaha kalkılmasını şaştım. Yani gerçekten başkanım bizler gidici, bu koltuklar da kimse kalmayabilir ama onlar kalıcıdır. Yapılacak her şey halkın huzuruna ise, yapılacak her şey vatandaşın faydasına ise biz her zaman varız. Var olmaya da devam edeceğiz. Düşen ne görev varsa verin, hazırız. Hazırım yani. Hele ben hazırım. Her zaman da söylüyorum. Ama öyle yapalım, böyle yapalım. Bunlar yani bu hiç sıkıntı değil. Hemen yarın referandum yapılsın. Köyüm kabul etmezse hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hemen çekilirim. Hiç sıkıntı değil. Sizden biri varsa, belediyemiz varsa desteklemesek namerdim. Destekleyeceğim. Söz veriyorum. Aynen. Ama bu kadar uzatıldı ya. İnan ki kalbim kırılıyor. Ya ne var ki? Çıksın gönüllü başka biri yapsın. Desteklemezsek ne var ya? Bu hayır bir şey. Bunlar kalıcı, halka, millete hizmet verecek bir şeyler ya. Ama istenmezse hiç önemli değil başkanım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi benim söylediğim kelimeleri ben tekrar etmek durumundayım. Çünkü benim söylemediğim kelimeleri sizler sarf ettiniz burada. Ben hakaret etti diye bir kelime kullanmadım.
Yok.
Ben ama bak baştan öyle söylediniz. Bak bir şey karşılıklı konuşmayalım.
Hakaret değil.
Mesut Başkan hakaret et, eden bir şey konuşmadı diyorsunuz.
Evet.
Evet, ben hakaret etti demedim ki. Ben dedim ki meclisin iradesine get vurdu dedim. Ya alın bakın meclis kararı burada. Eylül şey, Aralık ayında alınan meclis kararı burada. Şimdi kararı okuyorum size. Bakın. Karar. Belediyemiz mülkiyetinde bulunan Çakıl Mahallesi yüz yirmi iki ada sekiz parselde hizmet veren Çakıl Aile Sağlığı Merkezi'nin bakanlık adına beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun on sekizinci maddesinin E bendine istinaden yirmi beş yıl süre ile bedelsiz tahsil, tahsis edilmesi için protokol yapılması.
ve belediye başkanına yetki verilmesi hususu meclisimizin dört on iki iki bin yirmi üç tarihli Aralık ayı oturumunun birinci birleşiminde katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi beş yılda koyu harflerle yazılmış, oy birliğiyle de koyu harflerle yazılmış.
Tamam.
Şimdi burada ne Şeref Tatlı ismi geçiyor, ne oraya yıkılıp yapılacağının bahsi geçiyor, ne burada alınan kararın dört ay boyunca imzalanmış bir protokolü var. Yok böyle bir protokol. Varsa birisi birisi çıkarsın.
Yok zaten.
Önemli değil. Tahsis, bedelsiz tahsisi diyor. Sadece karar bu.
Evet.
Bu protokolü imzalamak için de belediye başkanı yetkilendirilmiştir diyor.
Doğru. Evet, doğru.
Karar bu.
Evet.
Hakaret etti demedim. Bak bir saniye. Sonra sizi yanına çağırıyor. Diyor ki videoda, canlı yayında. Diyor ki Şeref abim şimdi diyor. Şeref abim Sağlık İl Sağlık Müdürlüğü ile protokol yaparak protokol yaparak buradaki binayı eşinin adına yapacaktır diyor. Ya daha böyle bir karar yok. Böyle bir fikir fikir aşamasında ben bunu gündeme getirdim. Ben bunun Şeref abi yapsın yapmasınla ilgili benim bir şeyim yok ki, tarafım yok ki. Ben tarafsız olacağıma dair belediye binasının önünde rozetimi çıkarttım, ilçe başkanıma e, emanet ettim. Türk bayrağı rozetini taktım. O gün bugündür Çatalca Belediyesi'nde seksen bin yedi kişinin belediye başkanıyım.
Doğrudur.
Ferhatpaşa Çeşmesi'nde geldiniz, dediniz ki ya ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Hemen dedim, beraber iş makinelerini getirdik oraya. Vincin yolunu açtık. Siz kazıyı yaptınız. Herhangi bir şey, abi sen işte AK Parti meclis üyesisin, bunu sonrasında böyle kullanırsın, şöyle olur, böyle olur. Hiç böyle bir söylemde bulunduk mu? Hiç bunlarla ilgili konu konuşulmadık. Geldin dedin ki ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Abi dedim hemen başvuruda bulun, meclise taşıyalım bu konuyu. Meclisin uhdesinde olan, meclisin kararı. Ama ben seve seve sana buranın yapımı ile ilgili oy vereceğim dedim. Yeter ki dedim o bölge insanı daha iyi hizmet alsın.
Tamam,
Nerede kim bir şey yapmak istiyorsa. Ama bir dakika. Siyasete alet edildi bu konu.
edildi. Yani vaz mı geçti?
Siyasete hayır.
Ha, onu söyleyin işte. Çok zaman geçti.
Şu anda bir meclis üyemiz, bu şu anda bir meclis üyemiz bir karar e, için teklifte bulundu.
Saat üç oldu.
Ben meclis üyemizin, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyemizin verdiği kararla ilgili bu kararı oylarınıza sunuyorum.
Bizim de bir kararımız var.
Bu teklif, teklif karar. Buyurun.
Bizim de teklifimiz var.
Hayretle ve şaşkınlıkla izliyorum. Gerçekten yani bir hayırsever, bir hayırlı iş yapacak, sağlık ocağı yapacak, ona karşı çıkıyoruz. Ona karşı çıkmıyoruz, komisyona havale ediyoruz.
Ben karşı çıkmıyorum.
Hemen kabul edelim, şimdi kabul edelim.
Komisyonda değerlendirilsin.
Neyi değerlendireceğiz arkadaşlar ya? Neyi değerlendireceğiz ya?
Ahmet Bey, bu işi çok iyi bilirsiniz. Komisyona havale etmek demek, reddetmek demek mi?
Hayır, kabul edelim diyorum ben.
Efendim,
Reddetmiyoruz, kabul edelim. Ne tartışacağız?
E tamam.
belki başka bir teklif gelecek. Niye, niye itiraz ediyorsunuz ki?
Ne gibi yani? Ne, ne, ne teklif gelecek?
Meclisi zaten
Yapmasın mı diyecek? Yapsın veya yapmasın kararı çıkacak.
Bakın bir şey söylüyorum. Önceki dönem belediye başkanı bu konuyu gereksiz, gereksiz siyasete alet etmiştir.
Tamam. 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 Siz yapmış olun.
Siyasete alet edilmiş konuyu Süleyman ya yapılmasın diyen mi var? Yapılmasın diyen mi var? Bizim bunu bunu komisyona komisyona havale etmemiz, burada bütün bütün iradenin mecliste olduğunu, bütün iradenin mecliste olduğunu Çatalca'da yaşayan seksen bin yedi insanın görmesi de gerekiyor.
Komisyona havale etmek. Evet. Meclis kararı verecek. Evet. Burada karar vereceğiz.
Görmesi gerekiyor, bilmesi gerekiyor.
Evet.
Burada karar verilir.
Tamam.
Burada karar verilir.
Verelim şimdi.
Çatalca halkı bu yetkisini, bu kararları alma yetkisini Yüce Meclis'e vermiştir. Bu burada konuşulacak konulardır bunlar. Onun için şimdi Süleyman Kolcuoğlu'nun teklifini oylarınıza sunuyorum. Gündemin İmar ve Hukuk Komisyonu'na, gündemin üçüncü maddesinin, şu anda konuşulan gündemin üçüncü maddesinin İmar ve Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla İmar ve Hukuk Komisyonu'na havale edilmiştir. Evet, gündemin dördüncü maddesine geçiyoruz. Gündemin dördüncü maddesi Kırklareli Üsküp Belediyesi ile Çatalca Belediyesi'nin kardeş belediye olması ile ilgili Yazı İşleri Müdürlüğü'nün teklifi. Bu teklifi e, konuyla ilgili üst yazıyı Yazı İşleri Müdürümüz meclisimize arz edecektir. Buyurun.
Belediyeler arasında işbirliği anlayışının geliştirilmesi, bilgi ve deneyim paylaşımının karşılıklı e, teknik yardım, yardımlaşmanın sağlanması, her iki belde halkı arasında sosyal ve kültürel ilişkilerin geliştirilebilmesi bakımından belediyemiz ile Kırklareli ile Üsküp Belediyesi arasında beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz P maddesi hükümleri uyarınca kardeş şehir ilişkisi kurulması hususunda karar alınmak üzere yazımızın belediye meclisine havalesini arz ederim.
Gündem hakkında söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Yazının okunduğu şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ben Bu e, bahse konu Kırklareli Üsküp e, Belde Belediyesi'nin Çatalca Belediye'mizde kardeş belediye olması ile ilgili e, aldığınız karar için sizlere çok teşekkür ediyorum. İlçemize, e, bütün Trakya'ya e, hayırlı uğurlu olmasını da diliyorum. Gündemin beşinci maddesine geçiyoruz. Boş ve dolu kadro derece değişikliği ile ilgili İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün teklifi. E, bu konuyla ilgili üst yazı Yazı İşleri Müdürümüz e, Derya Hanım tarafından meclisimize arz edilecektir. Buyurun.
Belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalle idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelik gereği oluşturulan ve belediye meclisimizce onaylanan kadrolarda bulunan personellerimizin müktesepleri nedeniyle ayrıca boş kadro ve derece değişikliğine ihtiyaç duyulmuştur. Kadrolara ait iki sayılı boş kadro değişikliği ve üç sayılı dolu kadro değişikliği cetvelleri ektedir. Makamınızca uygun görüldüğü